Merhabalar arkadaşlar. Şehzadeler şehri Manisa'dan selamlar. Sizlere bugün ev ortamında nasıl yürek, ciğer, böbrek, sote nasıl yapılır onun tarifiyle karşınızdayım. Hemen hazırlıklarımıza başlayalım. Toplamda 1 kilo karışık sakatat türü var. 350 gram ciğer, 350 gram böbrek, 350 gram civarında bir yüreğim var. Hemen ilk önce yürekle başlıyorum doğramaya. Yüreğin şu iç kısımları vardır. Buraları hiçbir şekilde pişmez. Bunları güzelce bir sıyırıp atıyoruz. Güzel küçük kuşbaşı olacak şekilde yüreğimizi doğruyoruz. Hemen böbreklerimizi doğruyoruz. Böbrekleri olduğu gibi doğruyoruz. Bu dana böbreği. Ne iri ne de çok küçük. Orta karar. Bazı bunun içinde taş olabiliyor. Doğrarken dikkat edin. Böbreklerimizi tabağa alalım. Ciğerimizin üstünde zarı varsa zarını alıyoruz. İçerisinde varsa sinirleri, o kan duvarları, hava kesicikleri varsa bunları güzelce sıyırın. Bunlar sert düşebilir. İçindeki o zar kısımlarını bıçağınızla kaydıra kaydıra alabilirsiniz. Çok küçük doğramıyoruz. Ciğerin nasıl temizlendiğini öğrenmek isteyenler varsa daha önceki yapmış olduğumuz Arnavut ciğeri videosundan tıklayıp izleyebilirsiniz. Kuzu kuyruk yağım da var. Küçük küçük kuyruk yağını doğruyorum. Yemeğimize lezzet katar. Sotemizi pişirmek için tenceremize bir miktar sıvı yağ döküyoruz. Kullanacak olduğunuz yağ size kalmış. Ben mısır özü yağla yapacağım. Aşağı yukarı bir 150 gram kadar sıvı yağ ilave ettim. Ocağımı ateşledim. Yağım ısınmaya başladı. İlk önce pişirmeye yürekle başlıyoruz. Yürek et ayarında bir malzemedir. İlk önce yüreği kavurup daha sonra diğer malzemelere geçiş yapacağız.
Kapağını kapatıp arada bir karıştıra karıştıra yüreklerimizi pişiriyoruz. Yüreklerimizi arada sırada bir karıştırıyoruz. Ocağımızı yarım ateşe, sıfır ateşe kısıyoruz. Yavaş yavaş pişsin. Yüreklerim kavrulmaya başladı. Kuyruk yağımı da bu sırada ilave ediyorum. Hem yağını salsın. Kuyruk yağlarım erimeye başladı. Bir müddet daha yüreklerimizi kavuruyoruz. Yürekler kısık ateşte yağla birlikte 10 dakika kadar kavruldu. Sıradaki işlemimiz böbrekleri de ilave ediyoruz. En son ciğerler. Bir müddet böbreklerimizle beraber pişiriyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Böbrekler de bir miktar kavruldu. Artık sıradaki aşama soğanlarımız ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Eğer ki soğanları önceden vermiş olsaydık soğanlarımız yanacaktı. Hepsi aşama aşama. Burada 3 diş sarımsağım var. 2 de orta boy soğanım vardı. Azıcık iri doğradık. Böyle göze görünsün. Soğanlarla birlikte kavurmaya bırakıyorum. Soğanlarım da pembeleşmeye başladı. 2 dakika sonra ciğerlerimiz atacak hale gelir. Evet, ciğerlerimizi atmanın zamanı gelmiş. Artık bütün hepsi suyunu bırakmış. Karıştırıp bir miktar da ciğerlerimize kavuruyoruz. Suyu iyice kısık ateşte kayboluncaya kadar güzelce kavuruyoruz. Oğlum, şarkımı söylüyorsun sen. Şarkıcı mı olacaksın sen babam? Ne yapıyorsun oğlum onunla? Süt mü içeceksin? <laughs> Boş o boş. Evet, sakatatlarım suyunu yavaş yavaş çekmeye başladı. Birkaç dakika sonra diğer malzemeye geçiş yapabiliriz. Kısık ateşte pişmeye devam. Evet, tüm suyunu iyice çekmeye başladı. Sıradaki işlemimiz biberler. Biberleri veriyoruz. Bir müddet de biberlerimizi de kavuruyoruz. Biberler, maksat bu en son zamanda vermemizin sebebi biberlerimiz fazla ölmesin, içinde rengi hem tatlı dursun, hoş bir görüntü versin diye. Kapağını kapatıp bir 2-3 dakikada böyle kavuruyoruz.
Evet, biberlerim de biraz soldu. Sıradaki işlemimiz domatesimizi veriyoruz. Bakın küçük küçük patlamalar yapmaya başladı. Bu olmaya başladığının işaretidir. Domateslerimizi verdik. Bir tutam maydanozum var. Maydanozumu da doğradık. Onu da ilave ediyoruz. Ve altın vuruş, baharatlar ve tuz. Tuz oranını herkes kendine göre ayarlayabilir. Kekik, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tatlı toz paça. En çok kullanacak olduğumuz baharat kimyon, 1,5 çay kaşığı. Siz baharat olarak başka baharatlar ilave edebilirsiniz. Acılı seven varsa pul biber de ilave edebilir. Güzelce bir karıştırıp kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, sakatat sotemiz hazırdır. Artık altını kapatabiliriz. 2 dakika dinlendirip servise alabiliriz. Sakatat sotemizi servise alabiliriz. Harika bir görüntü olmuş. Domatesler nasıl suyunu salmış. Allah Allah. Bu porsiyon bana yeter mi? Yeter. İzninizle bir kalite kontrol yapmak istiyorum. Bir parça tırnaklı pidem var. Şöyle bir sosuna banalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harika. Bu yürek dediğimiz kısım. Yumuşacık pişmiş. Bir de ciğerden alalım. Pilavımız ağlamasın. Çatalda pilavdan. Artık evlerinize sakatat soteleriniz lezzetsiz olmayacak. Eğer ki tarifimizi beğendiyseniz videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.